T V kırk altı ekranlarından herkese merhaba. Bugün Hatay Antakya olarak bilinen merkezdeyiz. Pazarcık'ta yaşanan, Kahramanmaraş Pazarcık Üstü olarak bilinen depremde yaşanan enkazların, kaldırılmayan molozların etkisini halen kaybetmemiş bir bölge olarak bilinen Hatay Antakya'dayız. Ee, Hatay'ın ilk ışıklandırılan caddesi üzerindeyiz. Depremin üzerinden on bir ay geçmesine rağmen halen kaldırılmayan enkazlar, molozlar yıkılmış ama halen yerinde duran, arkamda göründüğü gibi, sol tarafımda göründüğü gibi evler halen durmaktadır. Eğer ki arkadaşım çekebiliyorsa şu an e, ilk ışıklandırılan caddenin halen çalışmaları devam etmektedir. Sizlere daha etkili göstermek için tam olarak tarihi bir yer diye belirttiğimiz Hatay Antakya'nın on bir ay geçmesine rağmen halen unutulmuşçasına yaşanan bir il olarak belirtebiliriz. Evet, deprem Kahramanmaraş'ta yaşanmış olabilir. Biz Kahramanmaraş'tan yol üstüne geldiğimizde buranın tamamen ölü bir şehir olarak belirtebiliriz.
Şimdi esas Antakya dedikleri alan burası. Tarihi binalarımız vardı burası. İşte dünyada ilk ışıklandırılan yol caddemiz Herok dedikleri Kurtuluş Caddesi burası. Bu yerler hepsi tarihi binalardı eskiden. Deprem öncesinden ki görüyorsunuz zaten bir katlı iki katlı. Tabi zaman zaman bazen gecekondular yükselmiş vaziyette. Buralar apayrı bir Kültür Turizm Bakanlığı tarafından restore ediliyordu. Ama bu depremden sonra hepten yıkıldı. Esas Antakya denilen mıntıka, bölge burası.
Yani buraya Antakya'nın kalbi diyebilir miyiz?
Antakya'nın kalbi burası. Yani şu alan, şöyle biraz daha ileri Habibi Neccar Camisi'nin bulunduğu alan. Şu aşağısı zaten o tarihi binalar hepsi restore edilmiş. O üniversite öğrencileri için böyle kafe niteliğindeydi. Yani burada gelen turistler de buradan çok ayrılarak gidiyorlar. Şurada havra var. İleride cami, <clears throat> e, kili, kilise yan yana. Aşağıda da kilise var. Yani şu esas Hristiyanlık kelimesi buradan çıkarken burası Hristiyan mahallesiydi.
Yani Hristiyanlar burası, Hristiyan ki Hristiyan kelimesi buradan çıktı. Dünyaya buradan yayıldı ve bu mıntıkadan.
Peki başkanım, bu kadar önemli bir ile sahip olduğumuz halde şimdi biz buraya Kahramanmaraş'tan geldik. Yani evet, Kahramanmaraş'ta yaşanmış bir depremin etkisi Maraş'ta da fazla büyük oldu ama burası on bir ay geçmesine rağmen Antakya'nın kalbi olarak belirtiyoruz burayı. Neden halen bu halde? Neden bir düzenleme yapılmadı?
İşte bizim de merak ettiğimiz konu bu. Bakanlarımız geliyorlar, gidiyorlar bir. Bakın ne kadar yıkıntılı alan var. Niye afet bölgesi ilan etmiyorlar? Niye? Bakın yıkıntıları gördünüz değil mi? Kaç mahallesi gösterdim. Niye afet bölgesi ilan edilmiyor burası? Ben merak ediyorum. Soruyorum Sayın Özhaseki. Geliyor, konuşuyor, yardımcılarını gönderiyor. Konuşuyor, konuşuyor. Ya arkadaş biraz da icraat. Yani Hatay, Antakya niye afet bölgesi ilan edilmiyor? Bunun cevabını versin. Bakın burası hepsi kültürel turizm alandı. Şuradan çok yani ileriye yönelik e, Büyükşehir, Antakya Belediyesi, Ticaret Odası güzel bir projeleri vardı. Gastronomi evimiz aşağıdaydı. Bütün bu alanlar, tarihi binalar gastronomi yerlerdi. Yani böyle yiyecek, içecekler üzerindeydi. Bakın şu aşağılarda hepsi butik oteller vardı. Tarihi binalarda butik insanlar gelip burada dileniyorlardı. Bunlar hepsi yok oldu. Yok oldu. Şimdi böyle tarihi bir şehir, yıkın, yıkılan bir şehir niye afet bölgesi ilan edilmiyor? Bunun cevabını versinler. Biz başka bir şey istemiyoruz. Bakın gördüğünüz gözlerinizle. Esas Antakya burası işte. Hristiyan denilen mıntıka burası. Buradan dünyaya çıktı. Ki Saint Pierre Kilisesi şu biraz şu dağ, şu dağın eteği işte. Şuradan iki kilometre. Ben diyeceklerim bu kadar.
Buraya Kahramanmaraş merkezden birçok gazeteci arkadaşlarımızla geldik ki Hatay'ın on bir ay sonra ne durumda olduğunu görmek için çalışmalarını, yaşanan şartların ne olduğunu ve merkezin ne durumda olduğunu. Şu an etrafımızda baktığımıza göre tamamen yıkık bir şehir. Tamamen yıkık bir merkez. Yıkılmış evler, halen yıkılmayı bekleyen yerler, çoğu eski tarihi ev olduğu için tabii ki hasar almış. Ama bu hasar sonucunda aradan on bir ay geçmesine rağmen hiçbir etki Yaratılmamışçasına halen hiçbir şekilde buraya ne destek ne de bir yardım eli uzatılmamış gibi görünmektedir. Çünkü burası tamamen Antakya'nın kalbi denilen bir yer, bir merkez ama halen her yerde yıkılmayı bekleyen birçok ev görünüyor.
Yani yapılan çalışmalar noktasında sağlıklı bilgi paylaşılmıyor. Şimdi devlet şeffaf olması lazım. Ne yapıldığını anlatılması lazım. Ama yok. Net bir açıklama yok. Geliyorlar efendim, siz müteahhit arayacaktınız. Evet. Ya devlet müteahhitliği yapsın. Peki sayın bakanlar, siz dediniz ki vatandaşa yedi yüz elli bini kredi, yedi yüz elli bini mi vereceğiz? Öyle mi? Dediniz ki her apartman yarısından fazlası evet derse her şey tamamlanmış olacak. Peki kardeşim, sözünüzü yerine getirin. Verin ve denetleyin. Bak, para vermekle olmaz bu iş. Denetleyeceksin. Denetleyeceksin. Zaten vatandaşın eline para verin, müteahhide veriliyor. Kardeşim verin şunu, sorumlu tutun. Sözleşmeleri imzalayın. Ondan sonra denetlemeye bakın.
Peki başkanım, Kahramanmaraş'a bakış açınız nasıl? Yani halk olarak. Şimdi Maraş deprem merkezi üssü ya. E, bu konuda e, bir iyi anılmıyoruz yani.
Evet.
E, halk olarak nasıl bakıyorsunuz Kahramanmaraş'a?
Şimdi ben ben de sizler gibi mağdurum.
Evet.
Siz de bizler gibi mağdursunuz.
Evet.
Ben gittim Maraş'a, ben gördüm. Ben baktım.
Nasıl çalışmalar nasıl Maraş'ta?
Vallahi bizim gibi yani böyle, böyle net bir çalışma yoktu. Yani ben sizin gıyabınıza ben kimseye bir şey söylemeden çektim gittim, merak ettim. Ya arkadaş, çünkü sizin milletvekili geldi. Deprem bizde oldu, yıkılan burası dedi. Sizin milletvekiliniz bunu söyledi. Yani Maraş sallandı, Hatay yok oldu.
Evet, katılıyorum.
Hatay yok oldu. Yani biz hükümet ricalinden, bakanlardan Allah'ını seversen, eğer harcırah için düşünüyorlarsa, bak bütün şeyimize rağmen yedi bin beş yüz liralık emekli maaşlarımızdan katkı sağlarız. Ama gelsinler halkın arasına karışsınlar. Şimdi mobilya yerimiz var sağlam. Dağlık yerler bir şey olmadı. Kırsal alanlarda bir, ama şehrin içi yok oldu. Şimdi gideceğimiz yer Cumhuriyet, Esenlik, Esentepe. Orada hiçbir şey kalmadı. Orada hiçbir şey kalmadı. Şimdi bu insanlarımız hepsi göçtü buradan. Şu an üç yüz dört yüz bin insan buradan gitmiş vaziyette.